Hello. Hadi başlayalım. Ben izledim filmi. Sonunu biliyorum. O yüzden kalıp efendim. Hadi ya. <laughs> Tamam, böyle tadı olmadı. Şimdi söyleyeyim, gıcıklık vermem gerekiyordu ama. Ee, şey, şey olmasın, söylemeyeyim. Ee, nasılsınız? Yolunda mı her şey? E güzel. <laughs>
Siz nasılsınız?
Efendim?
Siz nasılsınız?
Vallahi sizi gördük, daha iyi olduk.
Biz de heyecanla sizi bekliyoruz.
Ee, ben de heyecanla e, sizi bekliyordum. Üç yıldır e, filmi vizyona sokmak için aynı heyecanı paylaşıyorduk ama e, pandemi bizi birazcık bekletti.
Harika.
Yaklaşık dokuz yüz yetmiş üç gün kadar. dokuz yüz yetmiş üç gün sonra vizyonda. Sizler de buradasınız. Demek ki güneş yerinde, her şey yolunda.
Ekranlardaki enerjiniz aynen devam. Çok güzel geçti.
Ee, çok teşekkür ederim.
Ben bir şey rica edebilir miyim? Yarın benim öğrencilerim sınavı var. Bir başarılar dileseniz. Olur, mümkün mü? Kopya çekmesinler söyleseniz.
Öğrenci başına sadece dokuz doksandan başlayan fiyatlarla <laughs> video verebilirim.
<laughs> Göynük Mutfak Sanatları özel bir okuluz. Çok bekleriz inşallah okulumuza.
Yarın, yarın bizim çocukların da sınavı var. Gelip hocalık yapalım. Mutfak sanatları hangi okul?
Akdeniz Üniversitesi'ne bağlı Göynük Mutfak Sanatları.
Peki o zaman başarılar hepsine.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ama benim başarılar demem de olmaz. Çalışmaları lazım.
Ben sizin için ek puan veririm öğrencilerime.
Ek puan mı?
O zaman
Evet.
Yapmayın bunu.
<laughs> Çok çok sağ olun, teşekkürler.
Kendileri alsınlar.
ben de öğretmenim fotoğraf çekilmek istiyorum size.
Yani. Birazdan çekerim bir tane fotoğraf hep beraber. Ee, iyi seyirler olsun. Var mı sormak istediğiniz bir şey? Filmle ilgili olabilir. Herhangi bir şeyle ilgili olabilir. Önümüzdeki yılların Türkiye'siyle ilgili. Anlamadım işler. Efendime söyleyeyim. Ne isterseniz ben sorularınızı yanıtlayabilirim.
Sinema olarak ben seyircilere söyleyeyim. Sizler inşallah başarılı olursunuz. Çünkü şey, bu bir ihracat aynı zamanda. Eğer biz yabancı filmleri tercih edersek buradan maalesef ithal ediyoruz parayı. İnşallah o yüzden hep başarılı olursunuz Türk sineması olarak. Hep de gişe tercihimiz de bizim halk olarak sizin yönünüzde, sizin doğrultunuzda olur. Para bizim kendi ülkemizde kalır inşallah.
Bunu buradan söyle söylüyor olmanız çok manidar oldu. Seyirciye söylüyorum dedi. Zaten bir yerle filme gelenler burada. Hayırlısı olsun. Biz efendim efendim Türkiye'de bir tek buraya geldim.
Bütün gişeleri mi geziyorsunuz? Bizim şansımız mı? Geziyor musunuz böyle ara ara gişe?
Ve bu salon.
Çok şanslı.
Hayır, şaka yaptım. Hayır, şaka yaptım.
Şöyle özel hissediyorum.
Yalan söyledim. Alkışlamayın. Gözünüzü seveyim. Şöyle e, <laughs> bir tek bu salon özellikle yani. <laughs> Şöyle e, İzmir, Antalya, Adana, Antep, Adapazarı, Eskişehir, Bursa, e, Isparta, Batman, Kıbrıs.
Balıkesirliler küsmüş.
Balıkesirliler davet etselermiş.
Memleketiniz.
Elbette.
Aa, etmediler. Çok ayıp.
Elbette. Efendim?
Biz davet ettik, geldiniz.
Siz davet etmediniz. Biz de geldik. Tesadüfen burada kaldık. Yok. Vallahi ben şey e, bugün en yoğun program Antalya'daydı. Gerçekten. Bu herhalde gezdiğim kaçıncı salon bilmiyorum. Ee, güzel olsun. İnşallah sizi mutlu edecek bir film olur. Ee, İnşallah hoşunuza gider. Benim Instagram hesabım pervasız, pervasiz. Ee, İlker Ayrık'te takip etmenize gerek yok.
Takip ediyorum.
Ama filmle ilgili müspet menfi yazarsanız çok mutlu olurum.
Şimdiden emeğinize sağlık.
Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
<laughs> Sağ olun.
Çok mutlu olduk ya.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere. Saygılar sunuyorum.